Maps and Bags Manchester başlıyor.
We love Manchester.
Evet, bu videoda Manchester'a gidiyoruz. Bugünü Manchester'da geçirip şehirdeki tüm gezilecek ve görülecek yerleri sizlerle paylaşacağız. Manchester gezi rehberimize hoş geldiniz. Bu arada bu seyahati ben tek yapıyorum. Bugün Selen Liverpool'da çalışıyor. Ben de günü değerlendirmek için sabah ilk trenle Manchester'a gelmeye karar verdim. Yalnız biraz erken gelmişim sanırım. Dışarısı da epey soğuk. O yüzden ilk durağım muhtemelen sıcak bir kafe olacak. Hem de böylece turumuza başlamadan biraz Manchester hakkında da konuşmuş oluruz. Biraz Manchester'dan bahsetmek gerekirse, Manchester nerede öncelikle? Manchester, İngiltere'nin kuzeybatı bölgesi diyebiliriz buraya herhalde ve Liverpool'la birlikte bu bölgedeki, kuzeybatı bölgesindeki en önde gelen iki şehirden birisi. Yaklaşık 500 bin civarı bir nüfusu var. Tabii Manchester deyince şunu söylemeden geçmemek lazım. Endüstri ve sanayileşmenin ilk adımlarının atıldığı yerlerden birisi aslında burası, Manchester. Ve dolayısıyla da ekonomisine bakıldığı zaman Birleşik Krallık'taki en güçlü ekonomiye sahip 3. şehir. Aynı zamanda Manchester yine Birleşik Krallık'ta Londra ve Edinburgh'dan sonra en çok ziyaretçi alan 3. şehir. Tabii şimdi Manchester'a geldim, futboldan hiç bahsetmeyecek misin diyebilirsiniz. Tabii ki bahsedeceğim çünkü futbol gerçekten burada atlanacak bir detay değil. Premier Lig'in, hatta belki dünyanın en önde gelen takımlarından ikisi burada yer alıyor. Manchester United ve Manchester City.
Goal for City scored by number 8, İlkay Gündoğan.
Bu arada hazır futbol demişken futbola devam edeceğiz zaten, merak etmeyin. Az ileride Ulusal Futbol Müzesi var, orayla başlıyoruz ama öncelikle ben kahvaltımı yapıyorum, bir kahve içiyorum. Malum hava da soğuk, biraz ısınayım, sonra devam edeceğiz.
Futbolla yatıp futbolla kalkan bu şehir aynı zamanda dünyanın en büyük futbol müzelerinden birine ev sahipliği yapıyor. Hem Premier Lig hem de dünya futbolunun tarihini aktaran, önemli maçlarda kullanılan futbol toplarından Maradona'nın elle gol attığı maçta giydiği formaya kadar birçok parçanın yer aldığı bu müze özellikle futbol severlerin Manchester'da kesinlikle kaçırmaması gereken yerlerden birisi. Müze saat 10'da açılıyor ve 11 poundluk bir bilet ücreti var. Ben ise bu sefer bu müzeyi es geçmek durumundayım çünkü saat daha 9 ve 1 saat daha burada bekleme şansım yok. Malum Manchester'da görülecek daha çok yer var. Biz turumuza devam edelim. Manchester Katedrali'ndeyim. Bu binanın inşası 1400'lü yıllara dayanıyor. Tabi yıllar boyunca birçok hasar almış ve yapısal birçok değişikliğe gidilmiş binada. 1800'lü yılların ortasında ise burası katedral statüsüne geçmiş. Manchester Katedrali şehir silüetini oluşturan en güzel yapılardan birisi ve kesinlikle Manchester'da görülecek yerlerin en başlarında yer alıyor. İçerideki cam işçiliği ve orgu da mutlaka görülmeli. Katedralin hemen ilerisinde Karl Marx ve Friedrich Engels'ın tanışıp Komünist Manifesto adlı kitaplarını yazmaya başladığı Chetham's Kütüphanesi'ni görebilirsiniz. Burası Birleşik Krallığın bilinen en eski kütüphanesi. Normalde bu tarihi kütüphanenin içinde gezebiliyorsunuz ama bugün farklı bir organizasyondan dolayı öğleye kadar ziyarete kapalıymış. Bir dahaki sefer artık. Zaten bir sonraki durağımız da Manchester'daki bir diğer tarihi kütüphane olan John Rylands Kütüphanesi. 1900 yılında açılan kütüphanenin dış cephesi şehirdeki gotik mimarinin en güzel örneklerinden birisi. Bu arada kütüphanenin içi de oldukça etkileyici. Tabii ki benim amacım da içeri girmekti. Ama bu yine mümkün olamadı. Bugün kütüphanelerden yana şansım yaver gitmiyor. Burada da bugün bakım çalışması varmış ve sadece bugün için ziyaretçi girişine izin verilmiyormuş. Neyse, günün ilerleyen saatlerinde listemizde bir kütüphane daha var. Bu iş inada bindi. Kütüphane görmeden Manchester'dan dönmek yok.
John Reynolds Kütüphanesi'nde yaşadığımız hüsrandan sonra şimdi de People's History Museum'dayız. Halkın Tarihi Müzesi. Öncelikle burası açık ve herhangi bir bakım çalışması yok. Dolayısıyla içeriği gezebileceğiz. Problem yok. Ve burası ücretsiz bir müze. İçeriği ücretsiz olarak gezebiliyorsunuz. Peki içeride ne var derseniz öncelikle burası türünün tek örneği diyebilirim. İçeride genel olarak İngiliz işçi sınıfının siyasal ve sosyal geçmişine şöyle bir göz atabileceksiniz. Çok güzel materyaller var. Çok enteresan bir koleksiyon. Gelin hep birlikte bir göz atalım.
1800'lerden günümüze İngiliz vatandaşlarının yaşamları hakkında bilgiler alabileceğiniz bu müze gerçekten gezmesi hem çok eğlenceli hem de oldukça bilgilendirici bir yer.
Manchester'ın sanayileşme anlamında ne kadar önemli bir yer olduğundan bahsetmiştik. Ona bir ekleme daha yapayım. Manchester bilim anlamında da dünyaya gerçekten çok büyük katkılarda bulunmuş. İşte o yüzden şu an Bilim ve Endüstri Müzesi'ndeyiz. Burası da aynı halkın tarihi müzesi gibi ücretsiz. Şimdi burası çok önemli bir müze çünkü şöyle düşünün, bilim ve endüstri birleştiğinde ne olur? Aslında modern yaşamın başlangıcı diyebiliriz buna. Ve Manchester'ın işte bu modern yaşamın başlangıcına çok önemli katkıları olmuş. Bu müzede de bunlardan bazı örnekleri görüyor olacaksınız. Hatta içeride çok önemli bir şey var. Hani nasıl söyleyeyim, şöyle tanımlayabilirim sanırım. Dünyadaki ilk data depolayan ve işleyebilen bilgisayarı göreceğiz içeride. Aslında bir nevi dünyanın ilk bilgisayarı diyebiliriz. Biraz onu içeride hep birlikte göreceğiz.
Hi, this is the world's first stored program computer. It's called the Baby, and it was built in Manchester between 1946 and 1948. The world's first stored program computer.
Müzeyi gezerken bazı tanıdık isimlerin de Manchester'da bilime ve endüstriye olan katkıları hakkında bilgiler bulacaksınız. Aynen Alan Turing'in bilgisayar üzerine yaptığı çalışmalar gibi. Müzede aynı zamanda çocuklar için oldukça büyük bir deney ve oyun bölümü de var. Bu tarz uygulamalı aktivitelerle çocuklar hem eğlenceli vakit geçirecek hem de eğlenirken bir şeyler öğrenmiş olacaklar. O yüzden özellikle çocuklu gezginler bu müzeyi sakın kaçırmasın.
Manchester'ın dünya endüstrisine en önemli katkılarından birisi de şu. Dünyanın ilk demiryolu burada Manchester'da yapılmış. Aslında biraz daha doğru tanımlamak lazım. Çünkü daha önce yapılan demiryolları var. İki şehri birbirine bağlayan ve işte insan taşıma amaçlı diyelim, daha doğru bir tanım olur. Dünyanın ilk demiryolu burada Manchester'da yapılmış. Manchester'ı Liverpool'a bağlayan bir demiryolu. Ve dünyanın ilk tren istasyonu da burada bu bölgede yer alıyor. Hatta müzeyi bu tren istasyonunun depolarından birinin içine yapmışlar. Evet, iki tane müze ziyaretinden sonra şimdi Castlefield'a geldim. Burada biraz yürüyüş yapacağım. Aslında burası için bölgenin en eski yerleşim yeri diyebiliriz. Zaten burada çevrede Roma döneminden kalma bazı kalıntılar da göreceksiniz. Ama bugün için beni ilgilendiren kısmı bu kanal. Oldukça eski bir kanal. Ben de birazdan şimdi kenarında biraz yürüyüş yapacağım. Biraz temiz hava alacağım. Sonrasında şehir merkezine geri dönüyorum. Maps and Bags Manchester Castlefield'dan devam ediyor.
Ya bu arada biraz karnım da acıktı. Acaba böyle hamburger mi yesem falan diyordum. Tam hamburgere yükseliyordum ama burada o kadar çok spor yapan var ki böyle onları gördükçe kendimi suçlu hissettim. Sanırım yemeyeceğim.
Valla hamburger yememek için kendimi zor tuttum. Ama sonra düşündüm. Ben bugün zaten sporumu yapıyorum. Manchester'da en az 20 kilometre yürümüş olurum akşama kadar. Bari enerjimden eksik kalmayayım dedim. En azından kendimi bu şekilde kandırdım. Ve işte sonuç. Ve şimdi günün makus talihini yenmenin zamanı geldi. Sıradaki durağımız yine bir kütüphane ve bu sefer sanırım içeri girebileceğiz. Baksanıza sırf benim için kocaman We Are Open yazmışlar. Burası Manchester Merkez Kütüphanesi. 1930'lu yıllardan kalma bir binadayız. Burada sizlere göstermek istediğim yer ise binanın orta kısmında yer alan yuvarlak şeklindeki Wolfson okuma odası.
Evet, şu an Manchester'da Albert Meydanı'na geldik. Burası Manchester'ın en önemli meydanlarından birisi. Çünkü Manchester'ın en görkemli binalarından biri olan belediye binası burada yer alıyor. Gerçi burada yer alıyor dedim ama binayı arkada görüyorsunuz. Daha doğrusu göremiyorsunuz. Restorasyona girmiş maalesef. Böyle şeyler olabiliyor. Büyük bir hevesle bir şeyi göreceğim diye geliyorsun ama bir bakıyorsun restorasyona girmiş. Yapacak bir şey yok, sorun değil. Şu an en görkemli binadan çok şu anki haliyle Manchester'ın en çirkin binası konumunda.
Umarız siz buraya geldiğinizde restorasyon bitmiş olur ve bu şahane belediye binasını yerinde görürsünüz. Fotoğraflar bir önceki Manchester seyahatimizden. Manchester'da ücretsiz olarak gezebileceğiniz yerlerden birisi de Manchester Sanat Galerisi. 1823 yılından beri bu binada hizmet veren galeride hem yerel hem de uluslararası birçok eser yer almakta.
Manchester'da günümüz dolu dolu devam ediyor ve şimdi de Royal Exchange binasına geldik. Ama adı sizi yanıltmasın, Kraliyet Borsası'na gelmedik. Burası içerisinde bir tiyatro, sergi salonları ve restoran kafelerin yer aldığı bir eğlence kompleksi. Saat itibariyle içerisi hareketli değil ama yine de şöyle çok kısa bir göz atabiliriz.
Günün sonuna yaklaşıyoruz. Şu an Market Street'teyiz. Burası Manchester'ın en kalabalık caddelerinden birisi. Aslında günün her saati burası kalabalık oluyor ama ben yine de burayı günün sonlarına doğru saklamak istedim. Zaten çok kısa bir cadde ve genel olarak alışveriş caddesi diyebiliriz. Manchester'a geldiğinizde zaten yolunuz bu şekilde buraya düşecek.
Bu arada şehrin en büyük alışveriş merkezi Arndale'da bu cadde üzerinde yer alıyor. Şimdiki durağım ise Manchester'daki Çin Mahallesi. Manchester'daki bu muhit İngiltere'deki en büyük Çin mahallelerinden birisiymiş. Biraz sokaklarında turladıktan sonra şehrin bar ve publarıyla meşhur Gay Village bölgesine doğru devam ediyorum.
Evet, hava kararmaya başladı yavaş yavaş. Şu an Kanal Caddesi'ndeyiz. Burası Manchester'da Gay Village denilen bölgede yer alıyor. Ve bu Kanal Caddesi adından da anlayabileceğiniz gibi bir kanalın kenarında. Kanal boyunca uzanan bir cadde ve cadde boyunca birçok pub ve gece kulübü mevcut. Yani Manchester'ın böyle kop kop bölgesi diyebiliriz buraya. Biraz yürüyelim bu caddede, sonrasında yavaş yavaş bitiriyoruz.
Evet, kapanışı Exchange Square'da yapıyoruz. Aslında ben burayı kalabalık görmeye alışığım. Genelde burada insanlar bu masaları doldurmuş biralarını içiyor olurlardı ama bugün tabii hava biraz soğuk olduğu için mekan oldukça boş. Ama olsun, yine de kapanış yapmak için oldukça güzel bir yer. Ben bugün Manchester'da tam 12 saat geçirdim ve bu 12 saat boyunca sizlere şehri olabildiğince anlatmaya çalıştım. Umarım bu sizler için güzel bir Manchester rehberi olmuştur.
We love Manchester.